Merhaba. Şimdi bugün ben size Vectra aletiyle 3 boyutlu görüntüleme sistemi FDA onaylıdır. Bilimsel araştırmalarda kabul görür. 3 boyutlu bir alet, altı kamerası var. Dünyanın en gelişmiş makinesidir. Yüzün altın oranını gösterir. Memeyi önce sonrası %100'e yakın gösterir. Burun ameliyatlarında %95-98 doğruluk payı vardır. Önce sonrasını 3 boyutlu olarak görmektesiniz. Bu aletin en önemli özelliği mesela hastayla beraber karar veriyoruz. Milimetrik ölçüm yaptığı için mesela örneğin 300 cc protez takalım meme büyütmede demiyoruz. Bir sürü seçenekler var. Çok sayıda seçenek var. Belki 40 tane seçenek var. Hastalara tüm seçenekleri gösteriyoruz. Bikini nasıl görünür?